Hello. Selam.
Tekrar.
Yeniden merhaba. Deminden beri hardcore'da ölüyoruz. Ama sonunda artık karlı bir seed çıkmadı. Adam gibi seed'e benziyor bu.
İnşallah.
<laughs> İnşallah. İnek direkt ineği kesmem lazım. Anında ineği kesmem lazım. Çok önemli yemek. Aha koyun çok iyi. Oha oha oha. Saatte 500 milyar kilometre, hayır. Hayır, bu iş böyle olmayacak. Benim önce bir kılıç mılıç bir şey yapmam lazım. Balta daha fazla odun gerektiriyor. Ama 4 tahtadan kılıca yettiği için direkt kılıç yapıyorum. Ben yemekçi başı olacağım. Çok iyi yemek var burada. Bir de hala Ramazan değil mi? Yani oruçlu olanlara üzgünüm bu arada. Lol. Dayı 3 parça piksel yani.
Abi başlığa da şey yaz. Oruç tutanlar izlemesin ya.
Brilliant. Burada arı var. Bu arada huş ağacında arı kovanı bayağı nadir diye biliyorum.
Çok nadir diyorsun ama baya baya çok fazla çıkıyor.
Ne bileyim.
Artık crafting'in oraya gelsene.
Geliyorum. Bayağı iyi yemek kastım. Ve eğer 2 yün daha bulursak yatak yapabiliyoruz ikimize de.
Fazla uzaklaş.
4 yünüm var şu an. Spawn point çok işimize yarayacak hardcore'da.
Çok. Çok fazla. <laughs>
Din hocam. Efendim oğlum. Hocam Minecraft'ta biz domuz eti yersek haram olur mu? 3 parça piksel oğlum, sus ya. Bunu herkes bir ara sormuştur. Sırf şakasına. Hocam oyunda domuz eti yersek haram mı?
Bir de sesim kesildi çok.
Eğer gelecekte öğretmen olursam ve öğrencilerimden biri bana bunu sorarsa. Aa Anıl, beyaz su buldum. Niyeyse ve tam üstteki suda ve deniz otu olunca böyle oluyor. Neden bilmiyorum. Java'da sadece oluyor. T-Launcher'da oynuyoruz herhalde, sıkıntı o yüzden. Şimdi neredesin sen? Ben burada maden buldum. Konum
Oo, maden mi?
Eksi 141 25.
Eksi kaç?
Eksi 141 25.
Aha, 2 tane koyun. Tam gereken şey. Çok iyi yemeğimiz oldu bu ara. Hatta 3 koyun varmış.
Geldi. Aa, bir anda tavuk çıktı karşıma. Dur, tavuk kesiyorum.
Anıl'ı beklerken ben. Anıl gelince videoyu devam ettirdim. 3 dakikayı boş harcadık, hatta 4 dakika harcadık.
Ne kadar seriyim gördün mü? Sana tavsiyem vurmaman.
Madene inelim. <clears throat> Ama önce fırın var mı? Fırın yaptın mı? Taş aletlerim var çünkü.
Yaptım.
Koy çabuk. Çabuk. Ben sadece bir tane kılıç var o kadar. Etrafta tavuk kaynıyor. Artık yok.
Final. Harun yapacağı, Harun olsaydı yapacağı işleri.
Tamam, bir tane yünü yakıt olarak kullanacağım. Çünkü bir tane fazladan var.
Gün yakıt olarak kullanır mı?
Java'da kullanılıyor. Bedrock'ta niyeyse olmuyor ama. Evet, ben de tam yakıt için odun almıştım. Lol.
Birazcık ağaç soyuyorum.
Şimdi öncelikle ikimize de birer tane yatak yapmalıyım. Anıl, al kardeşim.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Tamam, iyi bir başlangıç oldu şimdilik.
Yani önceki hardcore'a göre. <laughs> Arkadaşlar önceki hardcore'da şöyleydi. Biz şimdi mağaradayız.
Crafting koy.
Karlı ortam. Zombiye bakıyoruz.
Bir anda tepemize creeper atladı. Onu ne yazık ki videoyu alamadık. Videoyu durmuştu o sırada, sonra direkt videoyu kapadım ve sildim. Sinir oldum. Bütün bu koyun etlerini ben alacağım çünkü daha bir ton et var bende.
Tamam, bende de 3 tane tavuk eti var.
Yap.
Tamam, yemekler pişince geri geliriz. Video çok uzun oluyor bir türlü. O ses neydi lan?
Bu da çok ekşi.
<laughs> İşte bu yüzden yatağımız var. Yatağın neden bu kadar önemli olduğunu anlıyoruz. O etleri de sen al. <laughs> Ramza.
Hayır böyle değil, böyle değil. <laughs> Bu olmuyor, bu olmuyor. Bu bozuk oluyor. Tamam böyle.
Şöyle.
Ne oldu işte, ranza yaptık.
Niye görünüyor ya? <laughs> Burada mürekkep balığı ne arıyor? İlginç. Bir tanesi ölmüş bile. Mürekkep kesesi var orada. Taş kazma, taş balta, mürekkep balığı niye kestim? Bir de taş kılıç. Orada duman gördüm, mürekkep balığını kestim galiba. Yok, kendisi ölmüş. Bu ara orada mısın? Anıl.
Hı. Buradayım.
Portakal mı yiyorsun hala?
Evet.
Ya Allah aşkına şu crafting table falan kırma ya.
<laughs>
Dursun, daha bir süre burada kalırız biz.
Emerci bak, çok dünyanın en iyi emercisi. İsmime gel.
Anıl. Bak MLG.
<laughs>
<laughs> Şu an video... Evet, videodayız. Evet. Burada çimen ne arıyor bilmiyorum. <clears throat> Ama buraya böyle inmeli miyiz emin değilim. Çok fazla ses duyuyorum. Kömürleri toplasın.
Artık sen Çınar olsana.
Efendim?
Çınar ol bak, şuna gir. Çınar ol.
Hayır, olmayacağım.
Gerçi hardcore.
Bunun üstüne zıplayınca hasar yiyor muyuz? Sadece zıplayınca.
Evet.
Evet.
Ve çok fazla bakır var.
Oo, burada büyük bir vadi var Artun Bey. Ne olur arkadan vurmayın.
Nerede? Videoda hiçbir şey gözükmüyor şu an, değil mi? Oo!
Bak bir vurursan şaftın kayar.
Orada su var. Ama çok tehlikeli.
Bence fazla.
Bunu yapmak zorundayım ama.
Hayır yapma.
Şunu.
He.
Nice. Videoda hiçbir şey görünmüyor değil mi? Dur şöyle bir ayar var mı? Yok.
Bir dakika, mob sesleri bu kötü işaret. Blok blok blok.
Oradaki suya... Aa! Düştüm sandım. Ödüm koptu. Aa, çok yakından geliyor.
Dikkat et oradan. Tamam. Güvendeyiz şimdi.
Müziği şöyle yapalım. Müziğin sesini açmam lazım. Rahatlatıcı müzik lazım.
Ah, çok gerildim. Java'da shift'le ileri W'ye bastığımda çok korkuyorum. Niye bilmem.
Evet, çok yakından zombi sesleri geliyor.
Emerci yapmaya değmez. Başaramam.
Hiç deneme. Zaten yatak bütün fall damage'i götürmüyor. Birazını götürüyor. Çok çok yakında ama zombi sesi. Çünkü burada maden var. Tamam, burada inebiliriz. Aynen, ta burası oraya açılıyor.
Aa, demir.
Evet, onu sen al.
Oh, acıdı. Bir yerde iskelet var ve canım az. Neyse yemek de yiyeyim. Mama.
Tahtan var mı?
Var.
İyi.
Ne kadar istiyorsun?
Hatta Ah!
Aa!
Ödüm koptu yine ya.
Oo! Artık aşağıdan gel, aşağıdan.
Ya orayı kapama. İskelete vuruyorum.
Helal. Yalnız deri tahta koydum ya.
Başka bir şey yok.
O kadar korktum ki. Tahta koyma speedrun'ı gibi bir şey yaptım resmen.
Yani, video biraz fazla uzun olmadı umarım.
Vazgeçtim. Vazgeçtim. Aa. Aa.
Tamam. Kestim. Bu arada bu biyomlarda bayağı bir bakır çıkıyor. Bu arada bunlara tırmanılabiliyor böyle.
Biliyorum. O şekilde tırmandım zaten.
Altının yanında oturuyoruz. Lükse bak.
Bir de cevher eritmedik. Almadık bile. Cevher değil.
Anıl şu an demir eritebiliyor muyuz? Kalkan lazım.
Evet.
Sanırım hayatımda ilk defa şu parlayan sarmaşığı Creeper sandım.
<laughs> O ne?
Elmas sandığım çok oldu ama Creeper sandım.
Hücum moment.
<laughs>
O demir benim bu arada. <laughs>
Sana kalkan yapacağım bununla. Evet, kendine yap. Benim tahtam yok zaten yeterince. Biraz kömürleri direkt alayım hatta. Bunu da alalım. Torç yapacağım biraz. Çünkü video aşırı karanlık.
Ben defans yaparım sana. Kalkanım var.
Tamam. Haydi buradan gidiyoruz. Ya dur, bu tarafa gidelim. Enderman mi gördüm? Enderman sesi duydum sanki. O bir iskelet mi?
Hangisi?
Evet, iskelet. Ama niye göremiyorum iskeleti? Çünkü körmüşüm.
Ben görüyorum. O, aa. Birazcık inek yiyeyim.
Ne ara level 5 oldum ben? Demir, iyi ki buraya geldim.
Oley.
Çakıllardan uzak dur.
Tamam.
Ah!
Ben kırmadım bu arada. Demirlerden gitti.
Demir. Tamam. Tepemdeki taş, evet. İyi.
Hızlı olsaydım nane yer.
İyi. 3 demir oldu bende.
Aa, hiç şey.
Elmas bulunca gösteririz. Sen oraya nereden gittin? Ha, burada devam ediyormuş. Orada bitiyor mu?
Hayır, devamı var ama gelmek istemiyorum.
Gel ya. Oo, yakından bir zombi sesi geldi.
Evet.
Çünkü buradaymış. Körüm.
O yüzden geldi.
Zombi de havuç çıktı, çok iyi. Havuç çekebiliriz artık. Bir tane daha zombi var.
Öyle.
Bu zombiye full kılıç keseceğim. Yine şunu bir anlamı elmas sandım.
Demir demir demir.
Lapis. Ay, lapis diyorum, demir ya. Lapis ne alaka?
Ama biz senin dünya, senin aklın kaydı artık.
Oha, bayağı bir var.
Beynin yandı. Nasıl bilmiyorum. Ha, şu demirleri.
Video bu ara bayağı bir uzun oluyor.
Zaten benim bütün videolarımın %85-95'i 30 dakikalıktan oluşuyor.
Ah. Ama çok sıkıcı oluyor uzun videolarda. Bir yerden sonra sıkıyor hepsi.
Zaten izlenmiyor ki zaten. <laughs> Abone falan da kazanmıyorum. Öylesine şey yapıyorum.
Enes nasıl oluyor da senin benden çok abonen oluyor?
<laughs> Orasını söyle.
Çünkü sen benim gibi 3 video yükleyip de 6 ay yüklemeden durmuyorsun, doğru.
Yo, ben uzun zamandır video yüklemiyorum. Bir ay falan video
-6'dayız. Aşağı doğru inelim. Hayır, taş kazmayla Deep Slate kırmayacağım. Çünkü aşırı yavaş. Ama bence biz yukarı çıkmalıyız.
Bekle. Beni bekle beni.
Dripstone üstünden bloğ atlamıyor mu?
Aa.
Oha! Aa! Daha büyük bir delik olduğunu sandım oranın.
Neredesin? <laughs> Neredesin ya?
Buradayım.
Ha, tamam gördüm.
Tamam, gel o zaman. Dripstone'ların arasında zıplayarak yürümek büyük bir hata olabilir. Aa, redstone. Işık ver bize redstone.
Vay anasını.
Demir buldum, biraz daha iyi. Zombi sesi geliyor.
Bir de
Videoyu bence burada bitirelim. Çok sıkmaya başladı. Neredesin diyeceğine etrafa bak da ismimi gör hani. Yukarı çıkalım.
dur buradaki demirler var.
Bekle, babam arıyor. Alo baba. Ne yapayım işte? Takılıyorum evde.
Oha vay canına, ne yapayım dedi. Cool. Oha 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 cringe. Neyse hadi bay bay o zaman. Şuradan su niye damlıyor? Şurada su mu var? Su damlası gördüm.
Ne?
Neyse benden size bay bay. Çünkü video sıkıcı olmaya başladı.
Sen
Hatta çok sıkıcı oldu. Hatta boş yere kaç dakika? 19 dakika oldu. Hadi bay bay.